Büyüklerin yanında oturmazsın.
Ay tamam değil mi her şey? Ha? Zeliş!
Tamam teyze ya, tamam sakin ol.
Zeliş gel. Ha?
İyi abi.
Hah.
Çay kaynadı mı yavrum?
Kaynadı kaynadı.
Ha?
Bir defa sorma artık teyze, sakin olacak.
Ay!
Hadi.
Ay!
Heyecan yaptı teyzem. Kolay mı abla?
Oh! Suat! Bak bakayım, bana bak. Nasıl, iyi miyim böyle ha?
İyisin, iyisin.
Allık fazla mı bir bak. Kız iyi bak.
Gayet iyisin teyzeciğim, çok güzelsin maşallah. Tı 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 tı.
Adamın dumanını attıracaksın teyze.
Oh.
Çarpılacak Mahmut abi.
Sus, utanmaz.
<laughs>
Zeliş! Ha? Kız börek mi oldu?
Suat.
Pişiyor teyze.
Kurtuluyor muyum ben Nazike'den? Rüya değil değil mi bu? Ha?
Hüsnü yapma Allah aşkına, kısmetse olur.
Konuşsaydın sen azıcık Suat, huysuzluk etmesin. Gelen adamı sevdirsin kendini de alsın gitsin şu uğursuzu başımızdan ya.
Sus Hüsnücüm. Ha?
Hı.
Geldi. Vallahi geldi. Geldi.
Sakin ol teyzeciğim ya, sakin ol.
Geldi. Hüsnü geldi kapıda.
Sus sus sus, tamam tamam ben açarım,
Ay
Sakin ol,
sakin olun.
bismillah.
sakin ol.
Ay.
Cümleten selamun aleyküm.
Hah.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Nasılsın Mahmut amca?
Sağ ol yeğenim. Buyurun bunlar size.
Aa, ne zahmet ettiniz, ne bunlar?
Erzak getirdim. Evin ihtiyacı bitmez biliyorsunuz.
Alayım ben. Sağ olun.
Ayol bunlar ne?
Ya gerek yoktu, zahmet etmişsiniz ya.
Allah Allah.
Ben Hüsnü Çoban.
Ha.
Ben Mahmut kardeşim, sağ ol.
Ben de Suat Çoban, memnun oldum.
Memnun oldum.
Merhaba.
Bu da eşim, buyurun kapıda kalmayın, şöyle geçin.
Şöyle geçebilirsin Mahmut amca.
Sağ ol.
Hoş geldiniz Mahmut Bey.
Aman efendim, hoş bulmuşuz. Şükür görüştürene.
Estağfurullah, ayakta kalmayın, buyurun.
Sağ ol.
Buyurun, oturun. Ha, pardon. <laughs>
Cilve yap birazcık, kazık gibi dur. <clears throat> Geç.
Sussana kerkene, sus. <laughs>